Abla, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. İyiyim, bir şeyim yok, merak etme.
Siz geçin oturun. Ben bir üstümü değiştireyim geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Yağmur, biraz konuşabilir miyiz? Ben şimdi şeyi öğrenmek istiyorum. Sabah diyorsun ki bu çocuğu buradan al götür. Görmek istemiyorum diyorsun. Sonra bu çocuğu biz çağırdık diyorsun. Bu çocuk tehdit mi etti sizi? Sizinle birlikte olmak için. Yani bu olayla bir alakası var mı çocuğun? Onu öğrenmek istiyorum.
Sen beni sorguya mı çekiyorsun?
Yani öyle algılandıysa kusura bakma. Yani bunu benim sormam gerekiyor.
Naz ısrar etti, tanışmak istedi. Bir ton soru soruyor, ne yapayım? Ben de artık senin adına yalan söylemekten sıkıldım. Ne deseydim? Ne deseydim, bu çocuk suçlu. Babamla birlikte geldiler ama bu çocuğun dışarı çıkması yasak mı deseydim? Israr etti. Ne yapayım, ben de tamam dedim artık.
Tamam, anladım peki.
Tamam, başka bir şey yoksa ben de üstümü değiştireceğim.
Kızım, çok korkuttun beni. Çok, gerçekten çok korktum. Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Olmadı ama. Başka bir şey?
Kızım, geldiğinden beri hiç sarılamadık ya. Sana sarılmama bir izin verir misin?
Sen annemden devam et. Analitik düşünmek bunu gerektirir değil mi baba? İyi geceler.
Anahtarı kaybetmişim ben savcım.
İçeri geç.
Sen ne yaptın lan? Sen ne yaptın lan? Ulan! Onlar benim ailem lan. Ailem o benim kızım lan. Senin ne işin var onların yanında?
Yanlış anlıyorsun beni savcı.
Neyi yanlış anlıyorum lan? Doğrusunu söyle.
Yanlış anlıyorsun.
Kim onlar? Kim kurşunladı mekanı? Hasımların mı onlar senin? Ha? Nereden buldular lan seni?
Değil, tanımıyorum hiçbirini, tanımıyorum savcım.
Konuş ulan!
Yemin ederim tanımıyorum hiçbirini.
Bak seni gebertirim çocuk. Buraya gömerim seni. Bugün benim kızım vurulabilirdi. Duydun mu beni? Benim kızım bugün vurulabilirdi lan!
Yeter! Yeter!
Yeter, öyle bir şey olsa ben niye söylemeyeyim sana? Öyle bir şey olsa ben niye söylemeyeyim sana? Ölüme mi susadım ben savcım? Bilmiyorum diyorum, bilmiyorum. Tanımadığım bilmediğim mekan, tanımadığım bilmediğim insanlar çağırdılar gittim. Ben ne bileyim böyle olacağını bilseydim gitmezdim ya. Bu yüzden beni suçlayacaksan suçla ama ötesine verecek cevabım yok benim. Yeter ya, yeter. Ya da bir sık benim kafama sık. Daya sık, sen de kurtul ben de kurtulayım ya, böyle iş olmaz. Her şeyin suçlusu kabahatlisi ben miyim? Akgün Gökalp Taşkın her şeyin suçlusu kabahatlisi mi ya?
Sen nasıl çıktın lan dışarı buradan? Ha? Dışarıda ekip kaynıyor.
Onu da git kapıya koydun çakma korumalarına sor. Elimi kolumu sallayarak çıktım, oldu mu?
Bak.
Bak yapma savcı.
Bak. Bu iş burada bitmedi. Bu iş burada bitmedi. Bu işin içinde kim varsa hepsiyle tek tek ben ilgileneceğim. Duydun beni? Hepsiyle ben ilgileneceğim. Sen dua et. O ifaden doğru olsun. İnşallah doğrudur. Herhangi bir cümle içinde adın geçsin. Adın geçsin. Bak seni yakarım. Seni yakarım. Git odana.
Bu ne ya? Hem vuruluyoruz hem itilip kakılıyoruz, bu ne? Allah Allah ya. Allah Allah ya. Yeter, öldürüyordun ya. Allah Allah. Aç şu telefonu Eray. Aç şu telefonu. Lan. Kapat.
Ver şu telefonu.
Ya savcı.
Ya başlayacağım savcına, ver şu telefonu.
Ya.
Bu kapıda kilitlenmeyecek. Duydun mu beni? Bak bu iş burada bitmedi. Bu iş burada bitmedi.
Bittin oğlum sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.